Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çekiliş sonuçlarıyla karşınızdayım. Hem çekiliş sonuçlarından bahsedeceğim hem de birazcık e, sohbet edeceğiz ve birkaç şeyden daha bahsedeceğim. E, biraz geç kaldım, uyuyakalmışım çünkü. Arada uyumam gerekiyor. O yüzden e, şimdiden kusura bakmayın. Bir hafta daha aynı şekilde çekilişimiz devam edecek. Önümüzdeki haftadan itibaren farklı bir kurguya geçeceğiz. Bundan sonra kanalda sürekli bir çekiliş olacak. Hiç merak etmeyin. Gönül ister birden fazla kişiyi memnun edelim. İleride belki olur ama şu an için ekonomik anlamda maalesef sadece bir kişiye verebiliyoruz. Aynı zamanda PlayStation dört çekilişiyle ilgili de e, yaklaşık dört haftalık periyot geride kaldı. Sizlere bahsettiğimiz olayda e, biliyorsunuz günlük dört bin dört yüz like'ı iki kanalda da toplamamız gerekiyordu ve haftalık belirli bir kotamız vardı. dört hafta boyunca maalesef ki hiçbir zaman kotayı tutturamadık. Aslında çok da büyük bir hedef koymadık ama e, böyle nasipmiş diyelim, olmadı. dört hafta boyunca da aslında coins hediyesi de yapmamız gerekirken biz o kadar e, emek veriyorsunuz. En azından emek verenler arasında bir çekiliş yaptık, e, yapmak istedik ve üç hafta boyunca bunu yapmıştık. Bu da dördüncü hafta ve bu haftada yapacağız. E, açıkçası e, ama dört hafta boyunca da aslında coins çekilişi yapılmaması gerekiyordu. E, kotayı tutturamadık. PlayStation dörtte de dediğimiz gibi kota dört hafta boyunca üst üste tutması durumunda dördüncü haftanın sonunda PlayStation dört vereceğiz demiştik. E, bu, bu ayki çekilişte maalesef veremiyoruz ama bu devam edecek. Önümüzdeki hafta yeni kurgu yaptığımızda bu kurgu da dört hafta boyunca sürecek ve dört hafta boyunca belirli bir kurguyu tutturduğumuzda e, hem coins çekilişi olacak her hafta hem de PlayStation dördü içinizden birine vereceğiz ama küçük bir nüans var. Eğer ki e, ülke dışındaysanız kargo ücretine karışmıyoruz. Onu söylemiştik. Ya ülke içine kargo vesaire biz hallederiz ama ya istersen Amerika'dan bile katıl ama kargo ücretini maalesef biz karşılayamıyoruz. E, kusura bakmayın. Bu şekilde isterseniz isimleri sayalım. Daha sonra hemen e, geçelim. Çünkü maçlar falan da başlayacak. Enes Gergin, Burak Kansu, Yiğit Karacaoğlu, e, Ekber Esedov, Yunus Emre Altıntaş, Lazur, Hüseyin Erdem Coşkun, Yağız Akın, Harun Kandak, Yiğit Player otuz beş, Nedim Çelik, Revan Abdül Ezimli, Ramazan Adok, Gürkan Altuni, Enes Baykın, Tahir Kaya, İhsan Karasu, Furkan Bektaş, Zeki Kral B S, Ahmet Serin, Furkan Aslan iki üç hesabıyla birlikte katılıyor. Eğer bu hesaba çıkarsa mavi e, profilli hesabı. Bilimsever Serkan Demir, S C, Furkan Aslan, bu da mor olan hesabı. Aşkın Ayberk Yıldız, Aykut Demir, Beytullah Karacali, Harun Vural, Semih Vural, Enes Coşkun, Salih Enes Bektaş, Pes için Servet Kaynak, Furkan Aslan, bu da turuncu hesabı, Kain Heinz Rummenigge, Yusuf Toplu, Oğuzhan Çelik, Gamelist, Beytullah Okut, Ali Uyral, Uysal da olabilir, Uyral da belki yanlış yazmış olabilirim.
Salih Çavdar, Ali Gökdeniz, Koray Gölgeli, Burak Üstünel, Harun Hüseyin Başçı, Bekir Gevher, Ali Zümrüt, Yunus Yücel, Marco Reus, Mete Hanada, Neymar Junior, İbrahim, Ali Deniz, e, Pes Mobil sıfır bir, Dadaşan, Kayra Yüzü Ak, Egemen, Mustafa Yıldız, Yiğit Efe İbik, Muhammed Samet, Bilgins yirmi üç, Rume Another Account, Mehdi Aldız, Futbol Delisi, Ares, Arda Tayran, İsmail Kebirkayası, Mustafa Yıldız. Bu büyük harflerle, ben burada hepsini büyük yazıyorum ama profildeki büyük harflerle olan Mustafa Yıldız, Musa T, Efe İşgüder, Destroy Gaming, Türklerin Zidan'ı, Fatih Azaklı, Ayşe Bulut, Mehmet Emre, e, Van Nistelrooy, Ruud Van Nistelrooy'dur büyük ihtimal, Elçin Gözelav diye oluyor. Çekiliş sonuçlarını hemen yapacağız. Şurada bin coins diyoruz ama bin elli coins parası yatırıyoruz biliyorsunuz. E, bastım. Burada da bir de yedek seçeceğim. Toplamda bu niye olmadı lan? Oldu değil mi? Oldu. Katılım yalnızca bir katılım hakkı olacak. Kazananları belirle diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Yiğit Player otuz beş kazanan kişi ama Yiğit Player otuz beş bize yaklaşık üç gün içerisinde ulaşmazsa Oğuzhan Çelik yedek olarak kazanan oldu. Dediğim gibi gönül ister hepinize verelim. Ama elimizden bu geliyor arkadaşlar. Ee, zaten e, yani bizim bütçemizi zorlayacak bir şey yapamıyoruz. Ama ileride çok daha fazlasını yapacağımızı şimdiden garantisini veriyoruz. E, kafama takılan bir şeyler var mı diye söyleyeyim. Yine baştan söyleyeyim. Zaten son bir hafta kaldı ama çekilişle ilgili. E, video attıktan yirmi dört saat içerisinde e, like atıp yorum yazmanız gerekiyor. Kaçıncı like oldu. Ve PES Türkiye ve PES Yani kanallarının videolarını atmanız gerekiyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Shorts videolarına atmak zorunda değilsiniz. E, benim attığım Shorts videolarına herhangi bir like atmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani canınız isterse, hoşunuza giderse tabii ki de atın ama bu e, çekilişle alakalı bir durum değil. Shorts'ta zaten herhangi bir ekonomik gelir yok. Sadece YouTube bunu istiyor bizden diye atıyoruz. E, ondan dolayı. Ama sizden ricam şu, hani e, tabii ki de like'la destekleyin ama çekilişe, e, çekilişle alakalı durumda Shorts yok. Normal videolar, e, Shorts'un da ne olduğunu bilmeyenler olabilir. E, attığımız videoların yanında S harfi oluyor e, bilmeyenler için ve dikey bir pozisyonda izleyebildiğiniz videolar oluyor. O videolara like atmak zorunda değilsiniz. Çünkü geri gelecek günde beş altı tane Shorts videosu kanalda göreceksiniz. YouTube bunu atmamızı istiyor çünkü e, bu kanala da yönelmemizi istiyor. Sonuçta biz de orada bir e, dükkanımız var gibi düşünürsek onun istediğini yapmak durumundayız. Benim bugün aktaracaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta kampanya ile ilgili de son rötuşlar e, bitirmek üzereyiz. E, onun da bilgisini vereceğim sizlere. Yasin'le konuşuyoruz. Bir video bazlı yapacağız.
Yani e, bir video hem Yasin'de ve bende belirli bir like sayısına ulaştığında bir bin elli coin kazanma hakkı olacak. Bu arada bunu iki kere yaparsak iki tane bin elli coin, üç tane yaparsak üç tane bin elli coin kazanma hakkı olacak. Haberiniz olsun. Söylemeyi unuttuğum birkaç şey var mı? Galatasaray ve Fenerbahçe maçları var bugün. İnşallah e, iki takıma da başarılar diyoruz. Dün Beşiktaş çok güzel bir galibiyet aldı. Bence güzel bir galibiyet çünkü Salih'in orada kırmızı görmesi ve uzun süre eksik kalmalarına rağmen bence iyi bir performans sergilediler. Aynı zamanda salı günü bir oyun firmasıyla e, bir tanışma gerçekleştireceğim. Bunu hem hikayeden atarım hem de e, hikayenin dışında belki bir videoda çekme durumumuz olacak. E, Salı günü bir oyun firmasıyla, e, müdürüyle ve orada çalışanlarla tanışmaya gideceğim. İzmir'de e, kurulmuş, İzmir'de e, devam eden, İzmir'de kurulmuş olmayabilir ama İzmir'de e, faaliyetlerine devam eden bir oyun firması ve iki tane de çok çok kaliteli e, mobil oyun e, yapmış bir firma. Yani şu anda ismini söylesem muhakkak bileceğiniz bir oyun firması ama şimdi gizli tutuyorum, salı gününe bekleyin. E, orada bir görüşmemiz, daha doğrusu bir tanışmamız olacak. E, hatta bir PES de oynayacağız. Belki onun da kaydını atarım sizlere. E, bir tanışma olduktan sonra bakalım ne olur ne biter. E, belki onların kurduğu e, ve e, yap, yapımcılığını yaptığı oyunlara belki biraz daha bir, eğer ilgi olursa tabii, onların arada futbol oyunu ve basket oyunu var. Onları da atarız kanala e, ve keyif alırsanız devam ederiz. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı e, unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle bildirimler genelde gelmiyor bizim kanalımızdan. Çok fazla video attığımız için de olabilir. YouTube bize ambargo da koymuş olabilir. Bilmiyorum. Problem yok. Ee, ama eğer ki Discord'dan da bize ücretsiz üye olursanız, alta yorumlara yazdığınızda Discord linki çünkü sürekli yenileniyor. Discord'dan da bize e, ulaştığınızda Discord'da da direkt bildirim geliyor. E, Discord'dan da bildirimlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.